Mert Midilli, senin doğum günün kutlu olsun.
Do
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz. Kapa. Cemale şahane, kapane.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın.
Evet çocuklar, yarım kilo yoğurdun içine iki yumurtayı çırpıyorsunuz. Ondan sonra onları bir hamurun içine böyle çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Sonra da hep beraber afiyetle yiyorsunuz. Afiyet olsun.
Dur, içki bir.
Ne? Ha. Neydi soru, soru neydi?
Tatilde ne yapacaksın?
Tatilde e, bol bol oğlumla vakit geçireceğim. E, tatile gideceğiz. Gezmelere, parklara, bahçelere, denizlere. Öyle. Makarna. Makarna bir de mantı. Ayırt edemem. Şu an favorim Sinop mantısı. Keşke.
Ponçik. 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 Ponçik, ponçik. Ponçik. Ponçik.
Ben hocama ellerimle pasta yapıyorum. Ben yüzümü göster.
Yanıp yanıp türkü türkü yine.
İdil ya şu anda mantar uzmanı. Aynı anda bütün bitkiler faydalı şeyler de benim hayatıma girdi. Mesela şu anda graviola meyvesi çok faydalıdır. Propolis, çimen suyu, çörek otu yağı ve zerdeçal falan falan falan.
Kafama bak.
Ya tatlı olsa da yesek çok güzel olurdu şu
Pelin.
Pelin'in bence dünyanın en iyi insanı.
Seviyor beni.
Ben çok seviyorum onu ve gerçekten de ilk defa genç arkadaşlardan böyle bir onun gibi bir insan gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Bir artı üç görelim mi abi?
Yurdaer abi tel yapalım diye soruyor ama.
Cenk bizi böyle arkada. Şurada görür mü acaba?